Gitti gitti, Faruk gidiyor, Faruk gidiyor. Aldık onu işte, bu kadar. Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Vehicle Vendetta üç oynuyoruz. T yirmi aracımızı aldık. Yalnız bu arada Ahmet seni göremiyorum. Sende de mi başka araç var? Ahmet itemlere abi, itemlere koş, itemlere koş.
Yanındayım abi.
Harikasın. E tuşuyla büyük ihtimalle yine kullanabiliyorsundur diye düşünüyorum ama. Roket geldi hacı. Nerede lan bunlar?
Evet. Oha, Shaker'ın silahı var.
O ne lan? Oo, kimin içinde patladı? Ahmet dikkat et ha. İtemler nerede lan? Bitti mi itemler?
<laughs> Shaker'a bak. Herkes tarıyor.
Sakin.
Geber Ahmet.
Abi harbiden düşüyordu be. İyi bari pustum. Lan!
Düşecektim.
Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Motosiklete dönüştüm lan. <laughs> Ben aldım da.
Oğlum sen... Aa, Tron olmuş bu. Ulan Allah cezanı vermesin ya. Nereden bilebilirim ki?
Ahmet abi özellikleri alıp E'ye basıp kullanıyorsun, bizi öldürmeye çalışıyorsun.
Anladım kardeşim de.
Lan oğlum kim ateş ediyor?
Ben ateş ediyorum.
Oğlum bir tek ben mi item almadım? Allah cezanı...
Ana ateş ediyormuş.
Ha.
<laughs> Gelin. Kim bu?
Oğlum hiçbir alamıyorum ben ya.
Gel. Gel gel.
Sende bir tane vardır. E'ye
Tank oldum oğlum.
Öldür hepsini lan, öldür.
Ulan Allah cezanı vermesin, bitti lan.
Aa, uzun sürmedi.
<laughs> Ama harbiden harika oyunmuş.
Hayır, canlı bomba yaptım. Öldüm.
Şu an ben canlı bomba mıyım?
Osman geber. Osman geber.
Evet.
Geber lan, az kaldı. Görünmez oldu.
Aha. Ne sandınız oğlum?
Geber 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 geber. geber.
Gelin bakalım.
Canı çoğaldı
Gel gel gel. Kim var burada? Ahmet çık oradan. Ahmet çık.
Evet, sık sık sık. Hayır.
Var mı lan başka?
<laughs>
Abi çok iyi. Ortada da dikkat et, her şey var. Oğlum o. Aa, bitti bitti bitti. Abi mükemmel oyun ha harbiden.
Aynen.
Bu arada oyundan düşen var mı? Herkes sekize sekiz Ahmet, çok iyi gidiyoruz ha. Abi şu bitmedi mi lan sizin mermileriniz?
Aynen.
Başlayacağım ha.
Orta ne lan böyle?
Oh, tahmin edelim.
<laughs> Mermi kullanamıyorlar Ercan abi.
Allah,
Ha?
<laughs> Mermi kullanamıyorlar daha.
Lan Lan.
Oğlum mermi.
Oğlum nasıl alıyoruz bunu ya?
Ah!
Aşağı düştü.
Gel.
Ya abi biriniz bir şey kullandı, ben ters yön oldum.
<laughs> O şey kullandı galiba.
W geriye falan gidiyor, kontrol edemedim.
Ee, Ahmet kullandı diye düşünüyorum.
Hadi lan, hadi lan.
Aa, aha. Tamam, Jax karizma ölüyor hadi.
Abi, Oh, oh.
Lan!
<laughs> Patladı mı?
Hayır hayır hayır. hayır.
Kari, karizma bende, abim sende.
Oğlum o mermileri nasıl kullanıyorsunuz? Bak adamın asabını bozmayın. Allah!
Sağ
<laughs> Söyleme söyleme.
Oğlum o ters döndürme çok kötü bir şey.
Şşş.
Aa, geber.
Ah!
Hayır hayır. Evet bitti.
Söyleme, kendileri öğrensinler.
<laughs>
Ahmet sağ mouse tuşu.
Tamam.
Sağ mouse tuşu.
Aa, lan kendi bombamla patladı. Faruk bombaya dikkat et.
Sağ mouse tuşunu kullanıyor musun? Oğlum o tank kim?
Evet.
Woohoo!
Aha tank oldu aha.
Woohoo!
Hmm.
Woohoo! Nerede bunlar?
Bir de şuradan çıkacak.
Abi Ahmet.
Öldür onu.
Oğlum aa iyi beşe beş gidiyoruz.
Woohoo!
Oh!
Woohoo!
Bam.
Sakin ol sakin.
Yuhuu!
Sakin ol.
<laughs>
Aha ölüyorsunuz aha.
Gel. Ohoho Ahmet'e bak.
Faruk devam et, Faruk devam et. Osman, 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 Osman'a.
Repair kit alacaktım, abim aldı ya.
Aa, kendini yeniledi.
Gel bakalım gel. Yer yemer he. Gitti gitti gitti.
Osman, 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 Osman'a bir Osman gidiyor.
Faruk gidiyor Faruk gidiyor. Aldık onu işte bu kadar.
Woo!
Ben patladım, canım azdı.
Osman gidiyor, Osman gidiyor. Osman gidiyor.
Of.
Kaçıyor. <laughs> Lan!
Aşağı gittik ya.
Woohoo!
Ölümüz bile aşağı gitti.
Tank mı aldın lan?
Abi mükemmel.
Ne oldu lan?
Ne bu?
He?
<laughs>
Abi şurada bir şey var. Çabuk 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 çabuk.
Aha.
Al işte.
Allah Allah bunu mu aldım acı?
Oha!
Aha Ahmet al onları, Ahmet al onları. Harikasın Ahmet. Geliyorum. Şu aracı tamir edeyim.
Habire tamir ediyor arabasını bu da ya.
<laughs> Gel.
Oh!
Hayır, asla ölmem. Öyle kolay kolay gitmem ben.
Gel gel gel. Kim bu? Of.
Ya al işte. Adamın takım arkadaşı geliyor.
Abi o neydi ya?
Anam. Hadi lan.
Woohoo! Benim bombam.
Ercan abi bir kez daha ölürsen kaybederiz.
Oo Ahmet alıyoruz ha.
Sen ölmüyor musun Faruk?
Ahmet. Kitle aracı.
Heh.
Ova. Öldü mü?
Girdi geçti.
Ciddi misin lan?
Yo.
Eyvah eyvah.
Evet.
Kim o? Allah cezanızı vermesin.
Allah.
Aa, al onları, al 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 al.
Kaç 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 kaç. Ahmet kaç. Ahmet kaç. Allah cezanı vermesin kaç.
Nereye lan?
Wow!
Ahmet sadece kaç. Adam tank oldu oğlum.
Saklanıyor lan.
Ahmet gir oraya.
Aha da bitti oğlum.
Bitti mi? Bitti.
Bitti bitti.
Abi harbiden oyunun kralı yani ha bu.
Evet hadi alırız Ahmet abi. Ercan abi alırız.
Ahmet kendine iyi bak. Aa!
Hadi bir öldü. Aa öldü, yendik.
Ulan Allah cezanı vermesin ya.
Yendik. <laughs> Bu kadar kolay işte.
Dikkat et dedim çukura düştüm. Tüh. İki round mıydı bu arada bu?
Aa, vur bana.
Vuracağım sana.
İki. Bu el bizde olmalı gerekiyor.
Vur bana.
Yoksa oyunu kaybedeni biz oluyoruz.
Ercan abi sen sağa git, ben sola.
Abi bu ortadaki şey açılıyor mu ya?
Sen sağdaki silahı al.
Korktum her şimdi.
Evet açılıyor onu.
Bitti ya. İhtiyaç yok.
Ben nerede? Oha!
Aa!
Yok artık.
Yok canım, kim alır?
Ne oldu?
Ben almıyorum değil mi sizi?
Gel. Gel lan gel. Gel. Gel.
Ahmet gel lan Ercan. Gel oğlum kapışalım.
Ahmet niye ters dönmüş lan?
Gel kapışalım oğlum.
Ahmet'e saydırın.
Benim o benim benim.
Aa!
Patlatıyoruz hacı onları. Çok felaket yakaladık.
Ahmet'e saydır, Ahmet'e saydır, Ahmet'e saydır. Aa ben öldüm.
Ercan ne oldu lan?
Gel gel diğerini alalım diğerini.
Ha?
Ben öldüm.
Çabuk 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 çabuk. Aldık onu da, yakalarsan alırız onu. Eyvah.
<laughs> Repair.
Onu alalım, onu alalım.
Dur şuradan alayım da bari.
Aa, repair aldı şerefsiz. Döndürme onu, döndürme onu. Kaçtı değil mi? Al, o hayalet mi oldu lan?
<laughs>
Gel. Gel gel. Bırak onu bana, bırak, ben onu alırım.
Allah aşağı düşüyordum.
Armstrong olmuş.
Bırak onu, bırak bırak, gelme Ahmet.
Bitti bitti süresi bitti.
Allah cezanı vermesin. Neyse şunu alırız.
Ne oldu lan?
Buga sok. <laughs> Buga soktum buga.
Nerede lan Ercan?
Lan oğlum bunu kim soktu buraya ya? Kapı niye açıldı oradaki?
Tamam şimdi dal şimdi dal şimdi dal.
Abi oradaki kapıyı kim açıyor ya? Aha!
Geber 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 geberdi. Geberdi gitti Ahmet. <laughs>
<laughs>
Lan her şey tersine döndü. <laughs>
Aa bitmiş.
Fark etmez.
Gel gel. Gel sen gel.
Ercan abi bu elde bize.
Aha. Sen öyle san.
Çarparım, yamulturum çarpıtta. Allah be.
Ne oldu lan ona?
Uhu!
O da gitti mi? Harikayız bebeğim.
Gitti gitti.
Çok iyi bak, tertemiz oldu alan.
Alacağız alacağız hadi Ercan abi.
Gel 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 gel. Beş araçlarınızı alırız sizin.
Hadi lan orada.
Oba. Oğlum onların bir tane base açılıyor, bir tanesi açılmıyor nedense ya. Aa çok iyi gidiyoruz. Lan lan lan.
Aha abim ben de hadi.
Aha gebert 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 Osman gebert.
Lan oğlum o kim?
Hayda ben niye öldüm ya?
Sen kimsin lan geberten benim ortağımı şerefsiz.
Adi herife bak lan.
<laughs>
Aha aldım.
Ne oldu lan Ercan?
Tüh be. Bıraksaydım daha güzel olacaktı ama bırakamadık.
Hadi sen de görüşürüz.
Kim o?
Biri aşağı uçtu lan.
Ercan burada bende.
Ben uçtum. Nitro'dan dolayı.
Ercan burada bende.
Gel lan gel.
Ercan alırım. Çünkü araba yenilendi şu an.
Gel.
Hasta la vista bebek.
Hayda.
Hasta la vista.
Oğlum bu da hep alıyor alıyor beni patlatıyor lan roketlerle.
Götüne girsin lan Ercan.
Al onu al. O bir şey oldu. Kaç. Kaç. Kaç.
<laughs>
Adi herif bir tek bana çalışıyor.
Fısır fısır fısır.
Allah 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 bomba. Ulan Allah ceza.
Uhu.
E intihar var.
Patladılar lan.
Herkes patlıyor. <laughs>
Showtime.
Ne oldu lan?
O kim?
Benim ben.
Bu kim lan, sen misin? Ateş et bebeğim onlara.
Woohoo!
Harikasın dostum. Bizde mi? Bizde mi?
Sokarız. Biz de.
Ho. İkiye geliyoruz hacı. İkiye geliyoruz.
Aha gözüm morarmış bile ya.
Alırsam çok seveceğim ha. Ahmet sence?
Evet evet. Alacağız zaten, alacağız.
Ahmet sola, sola git. Ahmet sola git. Sola Ahmet sola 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 sola.
Aynen aynen.
Nedir ya?
Gel bi- birine dalalım hemen.
Haydi arkadaş. Oğlum bu ne ya?
Oo. Aa, ikiniz de ölmüşsünüz lan.
Ahmet bana çarpıyor, ben direkt ölüyorum.
Şu neymiş?
Ahmet dibine gelip bomba mı attın lan?
Öleceksin lan tabii ki de. Öleceksin.
Hoppa. Aa bro, ne haber?
Ben
İbro sen ne yapıyorsun?
İyi bro.
Aa, hadi hadi gel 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 tara tara tara.
Yemezler Ercan, yemezler.
Şu kim lan?
<laughs>
Yemezler koçum.
Faruk ne yapıyorsun lan?
O kim lan?
Hadi Faruk. Yapıştır Faruk.
Allah cezanı vermesin. Şunu alalım bari.
Gidiyorum.
Ulan Allah. <laughs> Ulan ya.
Aldım birini.
Faruk'la dörde dört gidiyoruz bu arada. <clears throat> Bu oyunda en çok sevdiğim şey ne biliyor musun? Hiç beklemiyorsun. Direkt oyuna başla.
Aynen.
Hayır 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 hayır. İyi kurtardım ha.
Huhu!
Hadi be.
Kapılar açıldı ama.
Roket saklıyormuş.
Girdi mi götüne Faruk?
Yok.
Hadi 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 hadi. Şu kim lan? Aha
Arkadaş.
Huhu!
oğlum o kapıyı kim açıyor ya?
Koydum.
Ben açtım onu.
Ters. Ters tersi alıyorlar.
Huhu!
Neredesin? Oo Ahmet'e bak, açıldı. Sonradan açılan Arapatı gibisin ha. Tüh.
Aynen yavrum aynen.
Ben şuradan yukarı doğru gideyim ya.
Allah Allah Allah, dikkat edelim oraya. Heh, şimdi gelin babaya. Neredesiniz?
Hadi bakalım.
Aa!
As nereden?
<laughs> Kopmuşum geliyorum oraya lan, ne bile ne bilebilirim ki tankın beni hemen göreceğini.
Oh. <laughs> O lan orada?
Aa, alalım alalım. Ercan alalım. Tamir kitini almasın. Aha!
Aldım aldım, ikisini birden
Hayda.
İkisi birden gitti lan.
aldık, ikisini birden.
Faruk hiç bakmıyorsun lan.
Neye?
Yalnız olduğunu anladın mı onun nasıl gittiğini?
Aynen.
Aa, burada ne varmış? Hiç söylemiyorsunuz bana burada ne var diye ya.
Gene mi ya?
Huhu!
Canlı bomba. Hadi Allah'ım.
Üç parça.
Diğeri neredeymiş? O kim? Lan?
Hadi lan oradan.
Ahmet. Allah cezanı versin.
He?
Bitti lan.
<clears throat>
Neredesin lan Ahmet?
Orada ne var?
Hayır düştüm.
Eyvah eyvah.
Düştün mü?
Aa!
Aha gitti.
<laughs>
Harikasınız dostum.
Bu nedir arkadaş ya?
Çılgınsın Ahmet. Bu oyunun çılgını Ahmet.
Aynen.
Ya bana çok kötü kartlar çıkıyor ya. Bana mesela hiç tank çıkmadı.
Hop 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 hop. Gel gel, kim bana geliyor?
Ya benim de direkt aşağısı açıldı ya.
Hadi be. Bu kadar spesifik olur mu ya?
Hadi nereden?
Hadi hadi patlıyor. Kim patlattı? Kim attı onu?
<laughs>
<laughs>
Ahmet hadi alırız abi onu. Ahmet benim canım çok azaldı. Araba tutmaya başladı.
Geber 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 geber.
Woohoo!
Ohohoho.
Kaybettik.
Kaybettiler.
Kaçma.
Kaybedeceksiniz tabii ki de oğlum. Biz soparız.
Ahmet kazandık.
Evet.
Ka-
Kazandık.
Evet.
kazandılar diye seviniyorlar.
Yes. Evet arkadaşlar, bunu
<laughs>
İlk defa oğlum.
beğenmişsinizdir, beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like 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 atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
altmış iki level oldu.
Evet.
Allah'a ısmarladık.